Her şey hazır mı? Evet. Aslım? Tamam, ben de hemen çıkıyorum.
Ozan, biraz konuşabilir miyiz?
Berçin, hastaneye kontrole gitmem lazım. İstersen sen de gel.
Yok. Yok, ben daha yeni gittim ya kontrole. Merak etme, benim işim yok.
Peki sen bilirsin.
Ozan. Ya ben özür dilerim. Çekim sırasında aşırı tepki gösterdim. Ama ağrılarım olduğu için sinirim bozuluyor. Aslım'ı umursadığımdan değil yani. Hem sen de biliyorsun. Birlikte olduk ameliyatı. Çok zor. Ama olsun. Ben sana böbreğimi verdim. Hayatını kurtardım ya. Her şeye razıyım. Neden gülüyorsun?
Boş ver. Anlatırım sonra. Hadi içeri geç, üşütme. Ağrın olmasın.
Tamam. Canım sevgilim ya. Nasıl da düşünüyor beni.
Her şeyi anlatacağım Berçin. Şu Aslım'la bir konuşayım. Tüm yalanlarını ortaya çıkaracağım.
Gel.
Mümtaz Bey'den istediğiniz dosyalar. Siz iyi misiniz?
Biz neden bir türlü sen ve ben olamıyoruz Aslım? Neden bana bu kadar uzaksın? Ben sana yardım etmekten başka ne yaptım? Neden beni hiçe sayıyorsun? Neden?
Ben anlamadım. Ben size ne yaptım ki?
Ozan'la fazla yakınsın Aslım. Gerçekten sevgili olmamamız Ozan'a bu kadar yakın durabileceğin anlamına gelmez. Yani benim de bir gururum var. Tamam. Biz gerçeği biliyor olabiliriz. Ama herkes seni benim sevgilim zannediyor. Sen de beni zor duruma düşürüyorsun.
Peki. Herkese ayrıldığımızı söyleyelim o zaman. Siz ne zaman isterseniz çıkıp herkese bitti diyelim.
Hem çok güzelsin, hem fazla akıllısın Aslım.
Çok güzelmiş bu. Bunu sakla. Belki bir gün düğün davetiyemiz olur.
Bunu yanımdan hiç ayırmayacağım. Eğer bir gün bunu kaybedersem ya seni sevmekten vazgeçmişimdir ya da o gün ölmüşümdür.
Bunu mu arıyorsun? Çantana koyarken düşürmüşsün.
Açtın yoksa?
Az kaldı sevgilim. Çok az kaldı. Yalanların ortaya çıkacak Berçin. Bana bugün her şeyi anlatacaksın Aslım. Merhabalar, kolay gelsin.
İyi günler. Aslım Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet, benim.
Aslım Hanım, ben MGA Hastanesi'nden arıyorum. Elimizde daha evvel vermiş olduğunuz kan örnekleri organ nakli bekleyen bir hastamızla uyuştu. Genç bir hanım, ismi Emek, evlenmek üzere, yoksul, kimsesiz bir genç kız. Acil böbrek nakline ihtiyacı var. Görüşmemiz mümkün mü?
Tabii. Hemen geliyorum. Merhaba. Ben böbrek nakli bekleyen hastanız Emek Hanım'la görüşmek için gelmiştim. Böbrek bağışında bulunacaktım.
104 numaralı odada kendileri.
Teşekkürler. Merhaba Emek Hanım.
Senin ne işin var burada?
Seni bekliyordum.
Oyun mu oynuyorsun sen benimle? Ne işin var burada? Ne demek seni bekliyorum ya?
Böbreğini vermeye geldin. Hiç düşünmeden hem de tanımadığın birine.
Evet. Sen nereden biliyorsun?
Çünkü ben arattım seni. Denemek istedim. Çünkü biliyordum.
Neyi biliyordun? Ne oluyor Ozan? Neden böyle bir şey yaptın?
Bana Aslım seni sevmiyor dediler. Böbreğini vermek istemedi dediler. Zoru görünce kaçtı dediler. Ama sen hiç tanımadığın birine böbreğini vermek için buradasın. Bana böbreğini vermedin ama tanımadığın birine veriyorsun. Oyun bitti. Bana her şeyi anlatacaksın Aslım.
Ozan, beni rahat bırak lütfen. Oyun falan yok ortada. Sen her şeyi yanlış anlamışsın.
Bana cevap vermeden gidemezsin.
Bırak beni gideyim.
Anlat bana her şeyi. Böbreğini vermemek için mi benden ayrıldın?
Evet. O yüzden ayrıldım.
Benden buna inanmamı bekleme. Hiç tanımadığın birine böbreğini vermek için hastaneye geliyorsun. Bana böbreğini vermemek için benden kaçıyorsun. Hadi anlat. Niye benden kaçıyorsun? Biz niye ayrıldık? Korkma. Ben bunu yapan herkesten hesabını soracağım. Söyle. Söyle. Bana bak Aslım. Gözlerime bak. Kim sana ne söyledi? Berçin seni tehdit mi etti? Ne söyledi sana? Anlat.
Ozan lütfen. Öyle bir şey yok.
Beni seviyorsun hala. Biliyorum beni seviyorsun. Gözlerime bak Aslım. Bak gözlerime.
Berçin de beni her gördüğünde kalbinin şurasına bir bıçak saplanıyor. Ve bu acı seni esir alıyor. Yanıyorsun ama susuyorsun.
Ozan lütfen.
Biliyorum. Seni anlıyorum çünkü Fatih'le seni her gördüğümde aynı acıyı ben de yaşıyorum. Hadi. Anlat bana her şeyi. Yolun sonuna geldik.
Benim söyleyecek bir şeyim yok. Bırak.
Ben de Berçin'le konuşurum o zaman. Hep beraber yüzleşiriz.